Söyleyen çok güzel bir söz söylemiş. Batı yalanların üzerine oturmuş, Doğu yani İslam dünyası hakikatlerin üzerine oturmuş. Biz bir hazinenin üzerine oturmuşuz ve o hazineden ne yazık ki istenilen oranda istifade edemiyoruz. Bu kardeşinizin feryadı da bu zaten. Diyorum ki varın gelin beraberce bu hazinenin farkına varalım. Eğer biz bu hazinenin farkına varır da meseleyi sadece tarihteki olaylar olarak okumaktan vazgeçersek, anlarsak, kavrarsak, içselleştirirsek, yaşarsak, bugünün dünyasına taşırsak, orada verilen mesajlar üzerinde Allah bize akıl vermiş, o akıl çerçevesinde tefekkür edersek, bugün bazı olan biten hadiselerle bağlar kurarsak, aralarındaki irtibatları kurar da bugün sıkıştığımız alanlara, alanların dertlerine derman olsun diye oralardan çözüm yolları ararsak, emin olun tıkandığımız her bir yerde imdadınıza yetişecek Hazreti Nuh. Tıkandığınız her bir yerde imdadınıza yetişecek Hazreti Salih. Böyle duvara tosladığınız her bir yerde imdadınıza yetişecek Hazreti Hud. Böyle sıkışıp da nefessiz kaldığınız her bir yerde Yakup aleyhisselam nefes olacak size bize. Ne yaparız ya biz, ne yaparız şu anda? yirmi yaşında bir delikanlıyım ben, üniversitelerin ortamı bu kadar sıkıntılı, bu sıkıntılı bir ortamda bu kadar etraf Züleyhalara mecbur kalmış. Oradaki Züleyha'yı sadece erkek olarak, karşı cins olarak anlamayın. Geleceğiz Hazreti Yusuf'un derslerinde ne olduğunu oradan çok iyi anlayacağız. Her neyse o iffet imtihanında ben bu imtihanı yüzümün akıyla nasıl tamamlayabilirim ve bu işi nasıl farklı bir biçimde Allah'ın memnun olacağı şekilde noktalarım sorusunun cevabını verecek Hazreti Yusuf size. Ve imam olacak o büyük önderler. İnsanlığın imamı oldukları gibi bizim de imamlar, imamlarımız olacak. Rabbimden niyazım şu ki şu hakikatleri hakkıyla anlayabilmeleri, anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin.